Herkese merhaba. Bugün astronomiye merakı olan arkadaşların ilgisini çekecek türden bir ürünü inceliyorum. Celestron marka bir teleskop. Arkadaşlar böyle kutumuzdan teleskopumuzun kendisi, 3 ayak tripod, küçük hedef dürbünü, üçgen ayna ve bir adet de teleskopla tripodu bağlayan vida çıkıyor. Tabii ki bunun yanında merceklerimiz ve lenslerimiz var. Arkadaşlar 3 adet mercek çıkıyor. Merceklerimiz 20 mm, 12,5 mm ve 4 mm olmak üzere 3 tane. Yanında destekçi yardımcı yakınlaştırmak için 3x Barlow lens ve 1.5x ne yazıyor? Erecting eyepiece. Yani gözümüze, yani o da bir yardımcı lens sayılır. Ve aynı zamanda mercekleri bunun içine yerleştirip 3 ayak tripoda bağlamak için şöyle bir aparat çıkıyor. Şimdi isterseniz bunları takarak başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle 3 ayak tripodumuzu açıyoruz. Daha sonra teleskopumuzu şurası bu tarafa bakacak ve teleskopumuzun başı onun zıt yönüne bakacak şekilde ayarlıyoruz. Vida ile hemen tutturalım. Bunun gevşeklik ayarını vidayı sıkarak yapıyorsunuz. Daha sonra üçgen prizmamızı şu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Buradaki vidalarımızla sıkıyoruz ki yerlerinden düşmesin. Yardımcı dürbünümüz bu gezegenleri, yıldızları, ayı rahatça bulabilmemizi sağlıyor. Şöyle onu da takıyoruz. Ve bu kadar. Evet arkadaşlar, teleskobu kurduğumuz bölümü izlediniz. Şimdi teleskopun genel özelliklerinden biraz bahsedeyim. Teleskopumuz bir mercekli teleskoptur. Teleskopumuzun odak uzunluğu 600 mm ve mercek çapı 50 mm'dir. Teleskopumuzu önce 3 ayak tripodundan birazcık uzatıyorum. Gerçekten 3 ayak tripodu bayağı bir uzuyor. Şöyle gördüğünüz gibi benim boyuma kadar geliyor. Ve bu da sizin gözlemlerinizi daha rahat yapmanızı sağlıyor. Kutumuzun içerisinden 3 adet mercek çıkıyor. Bunlar 4 mm, 20 mm ve 12,5 mm olmak üzere 3 tane.
Hemen şunları şey yapalım. Eğer 20 milimetrelik lensi takarsanız bu sizin tam 30 katlık bir yakınlaştırma yapmanızı sağlıyor. Eğer 12,5 milimetreyi takarsanız bu sizin 48 kata kadar bir yakınlaştırma yapmanızı sağlıyor. 4 milimetreyi takarsanız da bu yakınlaştırma sayısı tam 150 kata kadar çıkıyor. Ama kutumuzun içerisinden bir de yardımcı yakınlaştırma olarak geçen Barlow lenslerimiz çıkıyor. Barlow lenslerimiz 3x ve 1.5x olmak üzere iki tane. Eğer şu şekilde takılmasını da göstereyim. Şu şekilde üçgen prizmayı çıkartıp onu takıp daha sonra üçgen prizmayı takarsanız eğer şu şekilde ve merceği yerleştirdiğiniz zaman bu 12,5 milimetre, yani 48 kat demiştim. 48 katı bir de 3'e katlıyor. Yani 144 kata kadar bir yakınlaştırma sağlıyor. Ama en yükseği tabii ki de bu değil. Eğer 4 milimetrelik yani 150 katlık olan şeyi takarsanız 150 çarpı 3'ten tam 450 kata kadar bir yakınlaştırma sağlıyor ve bu 450 kat bu teleskobun yapabildiği en büyük yakınlaştırma katsayısı. Hemen çıkartıyorum. Arkadaşlar, yanımızda yukarıda yardımcı dürbün var. Bu yardımcı dürbün eğer siz ayı gözlemlemek istiyorsanız ayı daha rahat bulmanızı sağlıyor. Ama bu yardımcı dürbünü önce buradan bakarak, yani buradan ortalama 1 kilometre ötedeki bir nesneyi buradan odaklayarak aynı nesneyi buradan bulmanız lazım. Daha sonra buradan ayı bulduğunuzda otomatik olarak buradan da ayı bulmuş oluyorsunuz ve bu sizin gözleminizi daha rahat yapmanızı sağlıyor. Genel özelliklerimiz bu kadardı. Teleskobunu almak isteyenler için 500 ile 600 arasında değişen bir fiyatı var. Ve arkadaşlar aşağıya linkini bırakacağım. Eğer ziyaret etmek isterseniz de aşağıda linki var. Celestron adını dünya çapında duyurmuş kaliteli bir teleskoptur ve ben 1-2 gün gözlemleme fırsatı buldum. Gerçekten de performansını beğendim. Videonun sonra ayı bulutsuz bir günde ayı çekip kısa bir video olarak da ay performansını size göstereceğim. Eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Eğer isterseniz de ayın uzun bir videosunu da çekebilirim. Bugünlük bu kadardı. Teleskopumuzu tanıttım. CELESTRON POWERSEEKER 50 AZ. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ay görünmeye başladı ve ben de hemen videoyu çekmeye başladım. Öncelikle buradaki küçük hedef dürbünümüzden ayı yakaladım ve buradan bakalım. Böyle parlamalar yaratıyor. Şöyle göstereyim. Ve bu üzerindeki lens 20 mm lens. Normalde 4 mm böyle lensle çekmek istiyordum ama o zaman ayın içine götürüyor ve hani ayın dışından bir şeyler gözükmüyor. Yani ayı seçemiyorsunuz. Sadece büyük kocaman bir grilik var. O yüzden de bununla daha rahat bir şekilde görün istedim. Bu 30 kat yakınlaştırma. Çok parıldama yapıyor. Ayın üzerindeki kraterler, çukurlar gerçekten çok belirgin bir şekilde karşımıza çıkıyor teleskopumuzda. Evet, bu şekildeydi teleskopun ay performansı. Eğer isterseniz şeyi de çekmeyi planlıyorum. Uzun bir video halinde daha güzel, daha göründüğü bir videoyu çekmeyi planlıyorum. Eğer isterseniz de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, böyleydi performansı. O zaman görüşürüz.